Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone. Love with how much you miss her.
Bugün çok yepyeni bir konseptle karşınızdayım. Bugün sizlere ders çalışma günlüğü çekiyorum. Geçen videomda da söylediğim gibi istekler gelmeye başlamıştı. Ben de dedim daha fazla bekletmeden bu videoyu çekeyim. Bugün Türkçe, fen ve matematik çalışacağız ders çalışma günlüğü olarak. Bu arada bu videonun altında büyük ihtimalle şey gördüğünüz 100 abone özel şeklinde. Bu serinin devamı gelecek fakat bugün tam 100 abone olduğumuzdan dolayı bu arada çok teşekkür ederim hepinize. Dedim bu videoyu hazır çekiyorken 100 aboneye özel olarak çekeyim dedim. Bu arada şu anda masamdayım. Sizin de az önce gördüğünüz gibi kendime bir matcha latte hazırladım. Tarifini de verdim. Siz de böyle evde olduğunuz, ders çalıştığınız zamanlarda falan bunu değerlendirip içebilirsiniz. Şu anda saat 1'i 5 geçiyor. Ben saat 2.30'a kadar Arı Yayınları'nın Matemito, akıllı değil, hayır, direkt Matematik Atölyem, hayır, Atölyem kitabından ilk testini çözeceğim. Pardon, ilk ünitesini çözeceğim. Evet, burada zaten çok kolay konular var. Hani anladınız siz. Bu kitabı yeni aldım. Hani size söylemiştim birkaç test kitabı alıyorum, o yüzden bekletiyorum. İşte bu test kitabıydı. Bir de bir tane daha var ama onu bugün kullanmayacağım. Bir tanesi buydu. Bunun üzerine ilerleyeceğim bugün. Aynı zamanda fen bilimlerinin içinde Paragraf Yayınları'nın 5. sınıf fen bilimleri şeyini kullanacağım. Test kitabını kullanacağım. Fen bilimlerinden bir 20 sayfa çözmeyi planlıyorum. Buradan dediğim gibi full bir ünite çözmek istiyorum. Yaklaşık bir 100 sayfa kadar bir şey. Türkçeden de konuların slaytlarına falan bakarak özet çıkarmayı düşünüyorum daha sonra bilgisayardan. Şimdi fen bilimlerinin atölye kitabını bir köşeye bırakıyorum. Şimdi Matemito'dan Matematik Atölyem kitabını çalışacağım. Yaklaşık bir dediğim gibi 2.30'a kadar falan kaçıncı sayfaya kadar gelebilirsem o sayfaya kadar test çözeceğim. Aslında bu arada şunu söyleyeceğim. Şu kitap testlerden oluşmuyor. Hani şıklı sorular falan diye bu kitapta çoğunlukla etkinlikler var sizin öğrenmeniz için. O daha iyi aslında. Bilmiyorum, eğer çok fazla bayarsa beni bugün için en azından Paragraf Yayınları'nın matematik test kitabına da geçebilirim. Neyse şimdi o zaman saat 2.30'a kadar bu test kitabımız. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Bugün yalnızca odamda ve evde çalışmayacağız. Aynı zamanda sitenin bahçesindeki güzel masalara çıkarak da biraz çalışıp kitap okumayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle onu da çekerim. O zaman çok uzatmadan test çözmeye başlayalım.
I'm like the water when your ship rolled in that night. Rough on the surface, but you cut through like a knife. And if it was an open shut case, I never would have known from that look on your face. Lost in your current like a priceless wine. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans, that's my man. Life was a willow and it bent right to your wind. Head on the pillow, I could feel you sneaking in. As if
Arkadaşlar planlarda biraz değişiklikler oldu. Ben normalde saat 2.30'da bahçede çalışmaya çıkmayı planlıyordum. Saat 2'de çıkacağım bu sefer. Yaklaşık bir 20 dakika kaldı. Ben de bir 14. sayfaya kadar falan çözdüm. Onun dışında saat 2'de bahçeye çıkacağım. Bir yarım saat boyunca sitedeki bir arkadaşımla birlikte çalışacağız. Oradan sonraki yarım saat ben tek başıma bahçede daha çalışmaya devam edeceğim. Yaklaşık böyle bir saat falan ya da 1 saat 10 dakika dışarıda çalışacağım. Ardından eve geldiğimde de bir yarım saat daha kendim çalışacağım. Daha sonra da bir arkadaşımla görüntülü konuşma yaparaktan birlikte çalışacağız falan. Öyle bir plan yaptım. Şimdi saat 2'ye kadar ben en azından böyle bir 20. sayfaya kadar falan gelmeyi planlıyorum. O zaman çalışmaya devam.
White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay rent, long nights, strange men. And they say she's in the class A team, stuck in her daydream.
Evet arkadaşlar, şimdi
Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries.
17. sayfaya kadar geldim. Sanırsam çalışmış. Daha da hani son sayfaya çalışacağım çünkü. Dedim ki şimdi size bu konu hakkında bir söyleyeyim.
And they scream the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand.
Fransızların tamamen görünüyor ve defans olarak geri ve
And go mad for a couple grams.
Ama
And she don't wanna go outside tonight. And in a pipe she flies to the motherland, or sells love to another man. It's too cold outside for angels to fly. Angels to fly.
Ripped gloves, raincoat, tried to swim, stay afloat.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde sayfalarında yaptıklarımı kontrol ettim tekrar başından itibaren. Şimdi çantamı hazırlayacağım ve tam çıkacağız ve dışarıda şey başladı, rüzgar. Hani <laughs> ya neden hani böyle, neden tüm bunlar her zaman benim başıma geliyor bilmiyorum. Neyse şimdi kendime bir çanta alıp eşyalarımı koyacağım, hazırlanacağım ve dışarı çıkacağım.
I'm like the water when your ship rolled in that night. Rough on the surface, but you cut through like a knife. And if it was an open shut case, I never would have known from the look on your face. Lost in your current like a priceless wine. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans, that's my man. Life was a willow and it bent right to your wind. Head on the pillow, I could feel you sneaking in. As if you were a mythical thing, like you were a trophy or a champion ring. And there was one prize I'd cheat to win. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand.
Evet arkadaşlar, şimdi biz normalde ders çalışmaya diye gelmiştik ama dikkatimiz dağıldığı için ders çalışamadık. Neyse. Şimdi böyle bir yaklaşık 20. sayfasına kadar falan geldim test kitabına. Onun dışında şimdi eve gideceğim, orada devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bildiğiniz gibi çok fazla çalışamamıştım. Yalnızca 20. sayfaya geldim. Bugünkü hedefimi biraz değiştirdim. Şöyle şeyler oldu. Matematik ve fen çalışmayacağım. Onları bir sonraki ders vloglarında çalışacağım. Bugün matematik çalışacağım. Böyle bir 50 sayfa kadar falan çalışacağım. Ve hem sohbet hem ders çalışma vlogu gibi bir şey oldu. Pardon, ders çalışma günlüğü gibi bir şey oldu. Güzel oldu. Neyse dediğim gibi şimdi tam da ben eve gelecektim, videoyu başlatacaktım. Kargo geldi. Ben kendime 2 tane, anneme de 3 tane kitap söylemiştim. Onlar gelmiş. Şimdi size onları göstereceğim. Ve benim aldığım diğer kitaplar <laughs> incelemedim. Yalnızca dışlarını gördüm ve <laughs> çok güzeller. Vallahi ilk gördüğümde aşık oldum. Hani ay neyse. Yeşilin Kızı N5. Ve bu arada tahmin ettiğimden daha önce çıktı ve Yeşilin Kızı N6. <laughs> Hani şey yani anlatamıyorum ama elim ayağım tutuştu şu an. Gelinlik giyiyor ve hani ay bilmiyorum, birçok şey olacak bu kitapta sanırım. Çok güzel. Sizinle birlikte inceleyeyim diye şey etmedim. Şimdi bakacağım. İlk cildine bakacağım. İçine bakmıyorum çünkü içinde ne olduğunu biliyorum.
Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Ephesus Yayınları. <laughs> Ya çok çok güzel. Ki bu arada hiçbir hasar yok. Cildinde de yoktu. Idefix'ten söyledik bunları. Ay çok çok güzel. Cildi de öyle. Ay çok güzeller. <laughs> Bunu görmemeliydim. <laughs> Bakar mısın? Aman tanrım, çok güzel. <gasps> Bir sarayda kraliçe olmaktansa ikimize ait aşk dolu rüya evimizde mutluluk içinde yaşamayı tercih ederim. Bunu sizce kim söyledi? Tahminleri yorumlara yazın lütfen. Ya <laughs> çok güzel. Bakayım, evet aynı şeyler var. Ya çok güzel. Ya <laughs> gerçekten. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Bunları kitaplığıma nasıl şey edeceğim bilmiyorum bu arada. Çok tıkış tıkış oldu. Siz de videoda gördünüz. Ve 6. kitap. Bu kitabı hiç bilmiyorum. Sırf görüp aldım dedim. Ben de seri okuyorum. Burada da Gilbert var. Hani neyse, Gilbert'ı da her Gilbert dediğimde nasıl bir isim falan diyorum. Şöyle içine bakalım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın ama bakın çok güzel. Gerçekten o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Neyse, nerede kalmıştık? Şu mucizevi kapaktan konuşuyorduk. Çok güzel. Bu arada ben az önce biraz inceledim ve şurada hafif böyle bir katlanma noktası var. Hasar görmüş orası küçük ama çok küçük, onu takmayacağım. Harika. Dediğim gibi bu iki tane özür dilerim. Bu iki tane harika kitabı aldım. Okumak için sabırsızlanıyorum. Gerçekten şu an okuduğum kitabı bitirir bitirmez kesinlikle 5. kitabını okuyacağım. Şimdi ben bunları kitaplığıma yerleştirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yerleştirdim. Şimdi videonun asıl konusuna dönersek, ben az önce çıkmıştım ders çalışmak için. Yalnızca bir kitabın 20. sayfasına kadar falan test çözebildim. Şimdi dediğim gibi bugünkü hedefim 50. sayfaya kadar gelmek. Bugün yalnızca matematik çalışacağız. Saat şu anda tam 3 oldu. Ben böyle bir 30. sayfaya kadar falan girip çalışacağım şimdi. O zaman böyle 30. sayfaya gelince görüşmek üzere.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her.
And you and you and you and you did right from the start. And you did.
Affedersiniz. Ben 30. sayfaya geldim. Cevap anahtarımı da kontrol ettim. Bayağı üniteyi bitirmek falan üzereyim. Ama şimdi dedim hazır kesmişken ben de bu arada bir 10 dakikalık falan bir mola vereceğim. Çünkü ölmek üzereyim. Hani kafamda çok fazla şey var. Galiba ben odaklanınca bir şeye olmuyor. Hani başaramıyorum. O yüzden odaklanmamam gerekiyor. Ama <laughs> odaklanmayınca da başaramıyorum. Neyse. Sizlere Arı Yayıncılığın Matemito, Sosyalimo gibi serilerinden biraz bilgi vermek istiyorum. Bu arada Sosyalimo'da sanırım evet seri çıkarttı Arı Yayıncılık. Matemito, Sosyalimo, Türkçemino, Fenomino öyle bir şeydi. Her şeyin sonuna Mino eklemişler ama öyle bir şey vardı. Sosyalimo da şu. Normalde bunun Matemito'su da var. O da burada. Ay, heh. Çok uzun oldukları için sığmıyorlar ve zarar gelecek diye korkuyorum. Matemito da bu işte. Matemito, Sosyalimo. Bu da Matemito'nun bir başka bir versiyonu. Eğer koyabilirsem Türkçe Mino ve fen kitabı olan diğer adlı fen kitabı. İşte bunlardan oluşuyor. Eğer şeyler bu ikisi Akıllı Matematik Atölyem ve Akıllı Sosyal Bilgiler Atölyem. Bunlar test kitabı. Hani içerisinde sırf testler var. Şöyle, bu benim 4. sınıf kitabım. O yüzden çözdüm bunu. O yüzden buradan örnek vereceğim. Daha doğru olur diye düşünüyorum. Şöyle test soruları var. Cevap anahtarı da var tabii ki her kitapta olduğu gibi. Onun dışında şu şekilde test sorularından oluşuyor. Yine sosyal bilgiler de aynı şekilde. Bu benim hani geçen videomda hatırlarsanız 5. sınıf diye söyleyip de 6. sınıf çıkan sosyal bilgiler şeyim. Burada da yine şeyler test soruları var. Akıllı matematik atölyem, akıllı sosyal bilgiler, akıllı Türkçe, akıllı fen atölyem şeklinde kitaplarını alırsınız bu serinin Arı Yayıncılık'tan. Size yalnızca test soruları çıkacak karşınıza. Fakat eğer şu anda benim kullanmış olduğum şekilde Matemito akıllı matematik akıllı olmayan direkt <laughs> matematik atölyemi alırsanız burada sizlere matematik yeni nesil sorular sunuyor, kazanım tadında sorular sunuyor, yeni nesile alışma tadında sorular sunuyor, beceri temelli MEB tadında sorular sunuyor. Aynı zamanda burada test soruları az var, çok az var. Yani aslında çok az yok.
Test soruları kitabın yarısını kapsıyor. Kitabın diğer yarısında da sizin öğrenmenizi etkileyecek etkinlikler bulunuyor. Bu nedenle de çok kolay bir kitap ama eğer siz diyorsanız ki ben test çözmeyi seviyorum, o zaman bu akıllı atölyelerim serisine de bakabilirsiniz bence. Ama eğer daha kolay bir basit bir yönden gitmek istiyorsanız ve yeni nesil soruları kullanmak istiyorsanız benim şu anda kullandığımda değerlendirebilirsiniz. Neyse, bu şekilde bir bilgi vermek istedim. Şimdi böyle bir 20 dakika, şimdi saat 4'ü 20 geçiyor. Ben uzun bir mola verdim, evet. Yalnızca bir 20 dakika verdim aslında, pek bir şey değil. Şimdi kitabımda 30. sayfadaydım hatırlıyorsanız. Şimdi buradan bir 40. sayfaya kadar falan geleceğim. 40. sayfaya geldikten sonra ya arkadaşımla birlikte görüntülü bir şekilde ders çalışacağız ya da ben direkt kendim yapacağım. O kesin değil henüz. Ama ben bir 40. sayfaya kadar çalışacağım. Olmadı 50. sayfaya kadar falan çalışırım. Daha sonra videoyu durdururum. Biz daha sonra arkadaşımla birlikte çalışırız diye düşünüyorum. Şimdi o zaman 40. sayfaya gelince görüşmek üzere.
White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste.
Evet arkadaşlar, ben geri geldim. Videomuzun sonu geldi. Ben 40. sayfaya gelemedim çünkü kendimi daha fazla zorlamak istemedim. Artık bıkmıştım. O yüzden bir 38. sayfada falan bıraktım artık. Çünkü dedim yeter bu kadar artık bugünlük en azından. Neyse, bu da böyle bir video oldu. Bolca sohbetli, böyle eğlenceli, güzel bir video oldu. En azından ben öyle düşünüyorum. Aynı zamanda siz de benim ders çalıştığıma, nasıl ders çalıştığıma falan da tanık olmuş oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Video içinde kullanmam için bana müzik önerirseniz sevinirim. Yorumlara yazarsınız onu. Bu arada dediğim gibi önerdiğiniz kitap, video önerisi falan varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Yani her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Orada da sohbet etmek beni çok mutlu ediyor gerçekten. Hem artık 100 aboneye de ulaştığımıza göre biraz küçük küçük ilerlemeler gösterebiliriz bence kanal olarak. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Artık 200 aboneyi de yakın zamanda görürüz inşallah. Hepinizi çok seviyorum dediğim gibi. Yorum yazmayı unutmayın ve eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma lütfen ama lütfen aşağıdaki kırmızı butondan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu kaç kere söyledim?